Hepinize iyi bayramlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım sağlıklı, mutlu, huzurlu, ailenizle birlikte güzel bir bayram geçiriyorsunuzdur. Ve seneye umarım daha güzel, on kapı gezip, kırk dilim börek yiyip, yirmi dilim baklava yediğimiz ama kilo almadığımız güzel bir bayrama imza atarız diyorum. Ve başlıyorum arkadaşlar. İyi bayramlar. Bugün sizler için tavuklu noodle yap. Noodle. Hayır, bu noodle değil. <laughs> Tavuklu makarna yaptım. Ve kremalı. Bunu ilk defa deniyorum. Ve bana diyorsunuz ya hep salataya salata yemeli. Sizin için salata yaptım. Bugün sizden bir şey istemiştim aslında bir hafta önce falan. Dedim ki bana şu ana kadar kimseye itiraf edemediğiniz veya çok utandığınız anılarınızı yazar mısınız dedim. Neyse. Evet, başlıyorum. Öncelikle makarnamdan biraz yemek istiyorum çünkü çok acıktım. Hadi altı falan, şimdi güzelliğine bakın. Lütfen beni aç karnına izleyin, sonra antipatik olduğumu söylüyorsunuz. Çok güzel kokuyor. Tarifi ben şeyden aldım. Bu bana yazan üç çocuklu teyze vardı ya. Utanmıyor musun sen diyen. Onun kanalından aldım. Teşekkür ederim. Baya güzel. Eline sağlık. Köyden bir çocuk vardı. Küçükken hep ikimiz gezerdik. Ben onu seviyordum, o da beni seviyordu. Bir gün taşların üstünde ejderhacılık oynuyorduk. Nasıl bir oyun acaba bu? Çocuk beni öptü. Ben o işten nasıl sıyrıldım bilmiyorum. Atar damarım patlıyordu korkudan ve kimseye söyleyemedim demiş. <laughs> Ve herkes olmuştur sanırım. Ne korkuyorsun ki? Çocuksun zaten. Ne olacak? Bunu vermeyeceğim. Biz bunu sürekli oynuyorduk falan. Bu bize gelirdi falan. Annem kıskanırdı. Çünkü annesi yoktu. Yani hani yanında değildi. Babaannesinin yanında kalıyordu. Her neyse, bu beni <laughs> biz her zamanki buluşma noktamıza gittik falan. Oynuyoruz. Bu dedi ki benim çişim geldi. Ben dedim iyi yap o zaman falan. Sonra işte bu işedi falan. Ben arkamda oturuyorum. Bir baktım böyle pantolon inik bana doğru koşuyor. Bak dedi. Ben nasıl korktum. İçime dert oldu. Ben dedim çabuk şey yap. Elimde taşlar vardı kozalaklar. Onları fırlattım. Sonra işte eve gittim koşarak. Annem dedi ne oldu, bir şey yok dedim. Sonra tabii yaylanın tozu, kiri, çamuru. Annem beni yıkadı. Anne dedim bu şey işte bana pipisini gösterdi dedim. İşte annem gidip babaannesiyle kavga etmiş. Dedi ki niye yaptı böyle bir şey. <laughs> Öyle şey demiş. Yanlışlıkla gördü. Nasıl yanlışlıkla gördüm? Bu benim bir anım. Kötüydü. Aslında bana herkesin yazdığı şey vardı. Çok çişli boklu anılarınız var arkadaşlar. Hani hayal derecenizi zorlayabilecek çişli boklu anılar geldi. Ya ben okurum. Ben tiksinmem öyle. <laughs> Kusura bakmasınlar. Neymiş bu?
<clears throat> Bir gün uzaktan akrabalarımız geldi ve bizde kaldılar. Israr ettim, yan odada yattım. on kişi falanız. Yanlarında yattığım ailenin oğulları hasta olmuş ve uyanmışlar. Ben de uyurken bayağı bildiğin gaz kaçırmışım. Gaz da değil, bomba patlatmışım. Annem sabah onlar gittikten sonra kahkaha atarak anlattı. Çok utandım demiş. Ya öf, ben dünyanın en osuruklu insanı olabilirim. Bunu niye burada söylüyorum bilmiyorum ama gerçekten öyle yani. Hani beni alıp bir fabrikanın başına koysalar ama üretimde yani yüzde yetmiş falan kare derler. O kadar söylüyorum. Metroya bindim. Karşımda bir oğlan vardı ve bana bakıp bir şeyler söylüyordu. Bende de kulaklık vardı. Ben de dayanamayıp kızdım, tanışıyor muyuz dedim diyor. Çocuk da gülerek kulağındaki AirPods'ları göstermiş. Kusura bakmayın hanımefendi, ben sevgilimle konuşuyordum. Size yanlış anladınız herhalde gibisinden bir konuşma yapmış ve çok utandım. Kimseye bir şey diyemedim demiş. Size bir şey söyleyeyim mi? <laughs> Ben asla bir yere giderken kulaklık takmam. Asla. Çünkü şöyle bir durum var. Atıyorum çantanızı düşürdünüz ya da bir şeyinizi unuttunuz. <clears throat> Ya da arkadaki arabası da korna çaldı. Nasıl duyacaksınız? Hep merak etmişimdir. Ya da atıyorum biri sizin hakkınızda konuşuyor. Nasıl duyacaksınız? O yüzden ben takmıyorum. <clears throat> Üst katında kapı var ve ailem alt katta uyurken erkek arkadaşımı eve attım. İstanbul'dan Samsun'a gelmişti beni görmeye ve kalacak yeri yoktu. Ben de bizim evde kalmasına izin verdim demiş. Bu çok kötü ya. <laughs> Nasıl cesaret edebiliyorsunuz? Velev ki aman yukarı çıktı ne bok yiyeceksin. Ne diyeceksin? <laughs> Gerçekten merak ediyorum. Hırsız girdi rolü yapsan yapamazsın. Çünkü sen de olay mahallindesin. Yani çocuk da sonrasında bunu aldatmış. Yani aldığın riske değmemiş bacım. <clears throat> Diğerine geçiyorum. <clears throat> sekizinci sınıfta bitlenmiştim de bitlenmiştim ve bir arkadaşın evine gitmiştik. Bilerek odasında ona bit attım. Çok kötüsün. <laughs> Gerçekten çok kötüsün. Çok bitsiz bir çocukmuşsun sen. Ya bit nalet bir şey. Niye böyle bir şey yaptın ki? altı yaşındaki yeğenim de geldi böyle bitlendi. Onu nasıl korkuyorsun? Çünkü hani pire için yorgan yakılmaz muhabbeti falan var ya. Geldi bu diyor ki ben sana bit atacağım hala. <laughs> Diyorum git. Gittim böyle saçımı falan boyamışım. Galiba şeymiş, e, boyalı saça bit gelmezmiş. Öyle diyorlar. Ne kadar doğru bilmiyorum. Yani çok kötüsün. <clears throat> Çok yiyip zayıf olmayı havalı bir şey zannedip çok yiyormuşum gibi yapıp gizli gizli kusuyordum ve bunu kimseye söylemedim. Kusmak iyi değil. Bunu ben de bir ara yapıyordum.
Ve artık midem asiti şey yapmaya başlamış. Fermente mi oluyormuş? Bir şey oluyormuş. Doktora gitmiştim. Doktora dedim ki ben kusarak zayıflamak için. Doktorun dediği tepki kusma. <laughs> Kusma yavrucuğum. İnsan bir psikoloğa gönderiyor ama nerede? <clears throat> Cidden böyle şeyler yapmayın. <clears throat> Böyle şeyler gerçekten çok zararlı ve yemeğe odaklandım. Özür dilerim ama çok güzel. Hı. Bir çocuğa on iki kilo verdim demiştim. Ertesi gün denk geldik ve çok utandım. Yüzüne bakamadım. Bunu en çok ben yapmışımdır herhalde. İşte seksene düştüm. <laughs> Çok zayıfladım. Salih'e de yapıyorum bunu. Biliyorum ki görüşmemize çok var. Diyorum ki aşkım işte on kilo verdim falan. <laughs> Sonra buluşmamıza bir hafta kala falan ben şey diyorum. Aşkım işte ödem topladım. O arada makarna. Çocuğum da ne yapsın diyor ki <laughs> olsun aşkım sen böyle de güzelsin. Canım sevgilimiz. Çocuğun tepkisi ne oldu acaba? Çok merak ettim. Bana yazsana. Ne oldu çocuğun tepkisi? <laughs> Bu çok iyi. İlk öpüştüğümde hamileyim zannetmiştim demiş. Ben de öyle. Ama ben şey oluyordum. Ben de zaten şey obsesif kompulsif bozukluk falan var sanırım. Çünkü ben bir ara bayağı kafayı yedim. Böyle <clears throat> on beş on altı yaşındayım. Banklara oturamıyorum. Sıraya oturamıyorum. Hep şey düşünüyorum işte ya birisi oraya bir şey yaptıysa ve ben gebe kalırsam. İşte mesela <laughs> aynı regle olmuşum. Şey diyorum anneme. Ya hamileysem anne hamile kalırsam ne olacak? İşte ağlıyordum falan böyle aptal boktan. İşte sevgilim oldu. Ya biliyorsun hani bir münasebet olmadıktan sonra gebe kalmayacaksın ama şey moduna giriyorsun. Ya gebe kalırsam? Ya onun elinde bir şey varsa da işte benim bacağıma dokunduysa oradan yüzdüyse. Ben şey işte izlemiştim Bakire Hamile diye. Kız Hintliydi. Çocuk buna bir şey mi hatırlamıyorum o kısmı. Kız gebe kalıyordu. Ve işte köyde dışlanıyorlardı falan. Kız bakire olup gebe kaldı falan filan. Çok kötüydü yani. O filmin etkisinden uzun süre çıkamadım. Hala çıkamadığım durumları oluyor o filmin. <laughs> Öyle yani. Ama yani bu bence her kızın başına gelmiş atıyorum. İki gün regli gecikse aa gebe miyim falan muhabbeti olmuştur. Bir şey yapmamış olsa bile. Bir keresinde küçükken havuza sıçmıştım. Efsane kötü bir durum yaşadım demiş. Bununla ilgili yirmi tane falan var. Abi niye havuza işeyip sıçıyorsunuz? Tamam yani ben de küçükken şey demişlerdi. Arkadaşımızın havuzu vardı. İşte babası dedi ki işte babalarımızla konuşuyor. İşte dedi Reşat abi dedi havuza dedi bir madde aldık dedi bilmem kaç dolara dedi. Tabii o ara şey dolar üstünden gidiyordu galiba bu pazar. Birisi dedi işeyince dedi havuz kırmızı oluyor falan <laughs> dedi. Ben dedim ne kadar olabilir ki tutarım yerde keserim kaçarım falan muhabbet yapıyoruz. Tabii içimden diyorum bunu.
Sonra işedim, havuz bir anda mavileşti. Ben kırmızı olmasını bekledim ama mavi oldu. Niye bilmiyorum. Birisi demiş ki buna da çok güldüm. İnternetten gebelik testi yapmadan nasıl gebelik testi sonucu alınabileceğini araştırdım. Ve çamaşır suyuyla çişi karıştırdığında köpürürse gebe kaldığını söylüyordu ve bu testi yaptım. Bu test sonucu kadın doğumu hamileyim diye gittim ama hiçbir şey olmamıştı. <clears throat> Bunu bana D M'den atmış. <laughs> Doktorun tepkisi ne oldu acaba? Gerçekten çok merak ediyorum. Düşünsene, gebelik testi yapıyorsun ki Ace'ye mi? İşte Ace'ye çamaşır suyuna işiyorsun. Köpürünce mi gebe kalıyor? Doktor ne dedi acaba? Şey düşünmüştür kesin, amına kodumun cahili. Neylerle uğraşıyoruz falan. <laughs> Ya çok kötü ya. Gerçekten. Harikasınız. Sevgilimle yatakta abime yakalandık. Şu an iyi misin? Ha, bilmiyorum. Böyle bir durum yaşasan sizin ailenizin tepkisi ne olur? Kötü bir durum. Hani uyuyorsan sorun yok. Ailen şeyse, rahat bir aileyse. Ama yani diğer türlü hoş olmaz. Insta'dan sevmediğim bir kıza sövmüştüm. Sevdiğim kişinin ablası çıktı. Sevdiğin çocuğa söyledim acaba? Bir de şey var ya hani görümce dehşeti. Uludağ'da oteldeki mini barı boşalttık. Dönüşte J B L hoparlörümü orada unutmuştuk demiş. Gerçekten sen ne günah işledin kardeşim? Sen ne yaptın? Hangi yetimin hakkını yedin? Çok kötü ya. İki tane çubuk kraker yiyeceğim diye J B L'ini orada unutmak ne? Döner geri alırdım. Ve alırdım yani. <laughs> Gider yüz tane çubuk kraker alırdım. Şoktan yüz birden derdim abi buyurun hani ikram. Kötü yani. Biz de şeye gitmiştik. Çanakkale'ye. Okul gezisiyle ve şey olmuştu. Ben şarj aletimi orada unutmuştum. Tabii sekizinci sınıf falanım. O ara tabii nereden buluyorsun öyle ha deyince şeyi, şarj aletini. Sağ olsun hocalarımdan biri işte aratmıştı da getirmişlerdi ilk molada sağ olsunlar. Gerçekten iyi insanlar var. Herkes bana sövmüştü. Durdurmuştuk otobüsü falan. Çantama bakmıştım. Bavulumda mı diye ama yoktu. Bu çok kötü. Ünlü'de bir adamla bir yıllık sevgili oldum. Sonrasında evli olduğunu öğrendim ve kimseye söyleyemedim demiş. Ya hiç anlamıyorum. Evli bir insan nasıl karısını aldatabilir? Evli insanlara seslenmek istiyorum. Siz aldatın diye o kadını ya da erkeği anası babası doğurmadı. Size emanet etmedi. Lütfen insanlara ihanet etmeyin. Git adam gibi boşanma davanı aç. Boşan, ondan sonra ne bok yiyorsan ye. Gerçekten böyle şeyler yapmayın. İleride kendime not. İnşallah böyle bir şey yaşamazsın. Yaşarsan da gerçekten poposuna tekmeyi basmayız. Okey? Seni seviyorum. Neyse.
Benim de hikayem şöyle. Ben tacize uğradım. elli elli beş yaşlarında bir adam tarafından. Ya birisi yetişmeseydi daha kötü şeyler olabilirdi. Ve ben annemi falan aramıştım ağlayarak. Annem diyor ki işte polise git falan. <laughs> Nasıl ağlıyorum ama çok kötüydü. Isparta'dayım. Kipa var. Bilenler bilir. Kipa'dan alışverişimi yaptım. O zamanlar açıktı. Ben İyaş falan var oraya özgü ama ben oraya gitmiyordum. Kipa'dan alışverişimi yaptım. Ellerim çok ağır. Hani bardak falan almıştım evin ihtiyaçlarını. Şurada otoban var. Yani otoyol var. Çevre yolu. Burada bir boşluk var. Burada da şey var. Aradan çıkıyorsun. Bayağı var arası. Nereden baksan vardır işte bayağı. Dedim ki bari dedim Kipa'nın otobüsüyle gideyim. Pıtık pıtık dedim ki işte beyefendi dedi ne zaman kalkacak? Dedi ki işte birazdan kalkacak falan. Geç sen üşüme falan dedi. Ben de elimdeki poşetleri aldım en öne koydum. Dedim ki hani zor olmasın arkaya geçmeyeyim. Sonra işte adam şey dedi. Okuyor musun burada falan yaptı. Ben dedim evet okuyorum falan. Ben de şeydir böyle. Hani insanlara yumuşak davranırım. Hiç böyle şey yapmam. Hani bir benimle konuşuyorsa gayet samimi bir şekilde konuşurum. Ya çok kötüydü diyebilirim size. <laughs> Gerçekten çok kötüydü. İşte bana dedi sevgilin var mı falan filan. Ben zaten çaktım ama bayağı konuştuk böyle. İşte dedi ki benim karımın dedi parfümeri dükkanı var falan dedi. İşte sen dedi şey bir şey lazım olursa dedi gideriz oraya ihtiyaçlarını alırız falan dedi. Ben seni dedi hafta sonu gezdiririm. Dedim ki niye böyle şeyler söylüyorsun? Yok dedi işte arkadaşlık yaparız falan dedi. Bu gözlerim doldu. Sonra bir anda kapıyı kapattı. <laughs> Nasıl korktum ve ellerim titremeye başladı. Ama çaktırmamaya çalışıyorum. Çünkü şey okumuştum. Bu taciz, tecavüz olaylarında eğer şeyi söylersen, korktuğunu belli edersen ve direnirsen, hoş direnmemek de dava şeyi de sizin aleyhinizde galiba. Hani daha böyle tetikliyormuş o dürtüyü. Ben <laughs> korkuyorum ama şey yaptı bana. Baban ne iş yapıyor falan. Ben dedim ki babam asker işte. Evet, neyin başında dedim. Ben bir şeyin başında dedim ama hatırlamıyorum. Dedim hani korksun. Dedim işte burada dedim amcam görev yapıyor falan. Adam ha falan yaptı. Baktı çok güzelsin dedi işte seni kaparlar burada kendini yedirtme. İşte beni bir şeyin yakının bil falan dedi. Dedim teşekkür ederim. Sonra kalktı, ben telefona bakıyor gibi falan yaptım. Bu kalktı böyle önüme şöyle gerildi. Tam böyle dokunacak biri kapıya vurdu böyle pat pat pat. Allah'ım o kadar böyle şey oldu ki böyle. Sanki havai fişekler patladı. Nasıl mutlu oldum. Sınıfımda daha kimseyi tanımıyorken sınıf arkadaşım içeriye girdi. Ve ben onun boynuna sarılmıştım. Çocuk anlayamadı ilk ne olduğunu. Dedi ne oldu falan. Hani o da beni tanımıyor. İsmimi bile bilmiyordur belki. Sonra dedim ki arkadaşım geldi hadi gel arkaya geçelim falan dedim.
İşte adam böyle geri çekildi. Sonra işte teyzeler falan bindi. Adam ben inene kadar iki durak geriden geride indim ben. Adam ben karşıya geçene kadar arkamdan bindi. Hatta ben şeyden camdan sesleri diyorum. Hadi abi yürüsene falan. Çocuk da benimle inmişti. Gerçekten o kendini biliyor ve gerçekten çok teşekkür ederim ona. Yakın arkadaşım oldu diyebilirim. Sonra işte bıraktı falan ama neyse. Ya cidden hani böyle pislik insanlar var. Sana karısını da söylüyor ama seni istediğini de belirtiyor. Ya gerçekten yaşınızdan başınızdan utanın ya. Hani buranız almıyorsa yukarıdaki bari şey yapsın sizi birazcık frenlesin lütfen. Te- tepkilerden korktuğum için herkesten biseksüel olduğumu gizliyorum demiş. Ya bence nasıl istiyorsan öyle yaşa. Yani kimseyi özendirmiyorum buna. Bunu hani beni linçlemeyin. Ama yani şöyle düşünün. Bir kız açıksa kendi tercihleri için açılıyordur. Bir kız kapalıysa o da kendi görüşüne göre kapanıyordur. Yani kimse bunu sorgulayamaz arkadaşlar hani. Türkiye'de biliyorum böyle şeyler normal değil ama yani herkes istediği gibi yaşamakta özgür bence. Tabii ki karşıdakinin özgürlüğünü kısıtlamadığın sürece sen de özgürce yaşayabilirsin. Ben hayali arkadaşımın olduğunu düşünüyordum ve onu görüyordum. Hatta bir ismi bile vardı. Sence ben normal miyim? Kimseye söyleyemedim demiş. Bu beni her zaman korkutur. Gerçekten korkutan bir durum. Çünkü şeymiş. Kendisini yalnız hisseden çocuklar hayali bir arkadaş mı ne buluyormuş. Benim yakın arkadaşım vardı. Onun da hayali arkadaşı vardı. Annesi şey diyordu. Ben anneme derken duymuştum. İşte hayali arkadaşı var konuşuyor falan. İşte ben doktora söyledim. Doktor çok zeki çocukların hayali arkadaşı var falan filan demiş. Bacım ben de çocuğunda senin cin var. Zekilikle alakası yok o durumun. Kusura bakma. Kötü yani. Normal mi bilmiyorum. Sevgilimin abisinden hoşlanıyordum. Çok iğrençsin. Çok özür dilerim. Ama yani bu normal bir şey değil. İnsan sevdiği çocuğun abisinden hoşlanmaz. Başka hoşlanacak adam mı yok lan? Ne bileyim. Çocuğu bırak. Ne yapacaksan öyle yap. Yani kötü bir durum. Yapmayın böyle şeyler. Yani şöyle düşün. Sevgilin senin kız kardeşinin hoşlansa hoşuna gider mi? Düşünsene. Sen işte ona güzel görünmeye çalışıyorsun. O kız kardeşine bakıyor. Ne kadar iğrenç bir durum. Miden kaldırabilecek mi bunu? Çok kötü. Sakın sakın yapmayın öyle şeyler. Sevgilime fake hesaptan <laughs> ondan hoşlandığımı yazdım. Kim olduğumu bilmeden konuştuk ve bana aşık oldu. Sadece konuşmalarımı. E bebeğim zaten sana aşıkmış. Hani neden tekrar bir fake hesap açıp suyu bulandırıp kendine ihanet ettiriyorsun zorla? Çocuğun da bir suçu yok aslında. Salih sen böyle şeyler yapma. Bu arada şey, özgüvensizliğimi belirtmez bu Salih böyle bir şey yapma dediğimi. Sadece uyarıyorum. Yani bu da benim hakkım diye düşünüyorum. Lütfen şey yapmayın. Yani gerçekten suyu bulandırmışsın bacım. O yüzden sana söyleyecek pek bir şeyim yok. Yapma böyle şeyler. Peki ne oldu? Şey değil misin?
Böyle konuşurken <laughs> çocuğa hani hiç mi şüphelenmeyeceğim biriyle konuştuğunda ve kendinden kıskanmaya başlayacaksın bir süre o çocuğu. Bak haberin olsun, uyarıyorum seni. Daha önce yaşadım biliyorum. Gerçekten bir süre sonra kendi konuştuğu, seninle konuştuğunu bildiğin halde kendinden o çocuğu kıskanacaksın. Ve kendini yetersiz hissedip o fake hesaba daha çok yöneleceksin ve çocuk o hesaptaki kızı isteyince sen daha bir hayal kırıklığına uğrayacaksın. Tuvalet dolu diye mutfağa gidip bardağı işedi. İnşallah anan seni dövmüştür. Bardağı işenir mi? O bardaktan su içilir. Abi git balkondan işe. Ne bileyim çiçekleri işe. Ama yani gidip bardağı işeme. <laughs> Annen seni dövdü mü bunu gerçekten çok merak ediyorum. İnşallah dayak yemiş oturmuşsundur. Çok kötü. Ablam evlendiği ilk hafta kocası bana benden hoşlandığını söyledi. Ne yapmam gerektiğini bilmiyorum ve şu ana kadar kimseye söyleyemedim. Ya gerçekten çok kötü. Çok üzücü bir durum ya. Şu an düşünüyorum da hani ilk ablam yok. <laughs> Çok çok kötü ya. Yani bence ablana söylemelisin. Çünkü ileride hani sana kötü bir şey yapabilir. Sana karşı istemeyecek, kabul edilemeyecek iftiralar atabilir. Gerçekten ablanı seviyorsan onu uyar. Ama yani şu an şey de düşünüyorum. Ablan çok seviyorsa biraz üzülecek. Hatta bayağı üzülecek. Ya bilmiyorum ki Türk toplumunun yapısı da kötü. Hatta şey vardı ya Kırgın Çiçekler'de Kemal'im yapmaz. İnşallah o moda dönmez. Gerçekten senin adına çok üzüldüm. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Ama umarım bu işler yoluna girer. Bence söyle yani. İlk annen anlat. Annenle düşünün ve sonra ne olması gerektiğine bakın. Ama asla ama asla ablana kötü bir şey demesine müsaade etme. Ya ileride uzayacağına bu iş yol yakınken patlasın daha iyi diyorum. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Umarım videoyu beğenip sonuna kadar izlemişsinizdir. Bu videoyu izleyip arkadaşlarınızla paylaşırsanız gerçekten çok mutlu olurum. Hepinize kocaman kucak dolusu sevgilerle veda ediyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Lütfen bana görüş ve yorumlarınızı belirtin. Bay bayın.